No nos quedemos con las ganas, bebé. Entonces vamos a repetirlo otra vez. No nos quedemos con las ganas, bebé.
Mami, vamos a repetir porque las cosas buenas se repiten. No, no, no hay espacio para estar triste. Me llamaste y me dijiste, se me hace agua la boca, eres irresistible. Tus amigas se ven bien, pero tú eres otro level. Completa de cualquier shorty, contigo no se puede. Good beauty, baby girl, love forever.
Entonces vamos a repetirlo otra vez.
Aycım hoş geldin.
Ay, merhaba.
Ayşko.
Sana başlamadan ben ee, bir şey isteyeceğim eğer arkadaşlarım da kabul ederse. Sevgili yeni gelen arkadaşımız. Hiç beğenmedim seni. Başka bir alternatifin var mı elbise?
Evet, şu anda
Lütfen gidip başka bir kombin yapıp gelir misin? İlk günün azizliği, çünkü baktıkça ben bugünün sonunu getiremeyeceğim. O yüzden hadi sen git, hazır ol öyle gel.
Tamam.
İlk gün azizliği olsun.
Ayakkabını değiştir bence.
Bir her şey, bir başka bir şeyle gelsin ne olur.
Tamam.
Yeni bir giriş yap bence de. Yeni giriş.
Her şeyi sıfırlayalım biz. Evet, baştan arkadan alırız.
Sil baştan.
Hazır olunca. Ayiko.
Ayık. Ayıka.
Demin Ivana ayı çağırıyor. Ayı gel.
Ayı. Ama küçük ayıcık.
Ayı.
Küçük ayıcık diyor ya.
Ya panda.
Panda da.
Daha büyük. Tamam.
Durumun ne?
Zor.
Nedir bu rezilliğin adı?
Kız arkadaşlarımla Ginza'ya sushi yemeye gidiyorum.
Sushi.
Ginza'ya sushi yemeye.
Hı, oldu.
Sashimi gibi görünüyorsun şu anda. Somon sashimi gibi görünüyorsun.
Elif sana biraz önce seni patlattı.
Evet. Çok sinir oldum.
Neydi o?
Anlamıyorum ki zaten. İlla ben, ben Bir şey söylemek istesem zaten söylerim ama illa böyle bir de o kadar da iyi anlaşıyorum Elif'le.
Buralarına bant takmış dedi.
En iyi anlaştığım kişilerden biri. Ay İvan Hanım ne olur ya.
Ama bir şey var bugün. Gerçekten bir şey var bugün.
Kafanda bir şey var mı Ayşko?
Var. Var değil mi?
Var.
Bu arada
var, var.
Ya var diyor ya.
Ivana sen dedin ya Bella Hadid'i örnek alın falan. O yapmıştı öyle. <laughs> Herhalde ondan dolayı oldu.
Olsun. Taksın, olacak?
Ivana'nın gelini, Ivana'nın gelini de ateş istemiyor.
Taksın. Ateş daha görmedi.
Yani.
Ben bu arada bir şey söyleyeyim. Bu arada kötü bir şey değil. Bence hani bunu söyleyebilirsin de böyle yapabilirsiniz makyaj yaparken diye kullanabilirsiniz.
Olabilir de ben zaten açıklamak istesem söylerim. Hani senin en ufak bir şeyini arkada bildiğim bir şey gelip burada patlatmıyorum. Hani arkadaşız ya sözde. Hani birbirimizi seviyoruz ya.
Çok seviyorum.
Ayıp yani bana karşı böyle davranman.
Gerçekten seni çok seviyorum. Çok seviyorum
Ay bir şey soracağım ama sen zaten gözleri çok çekik bir kızsın. Neden daha fazla çektin onları?
Ne bileyim bugün böyle bir farklılık yapmak istedim.
Kötü olmamış aşkım, kıskanıyorlar.
E zaten e, Çin mutfağı e, sushi yiyecek.
Çin
Çin gibi olmak istedi kız yani. Niye soruyorsunuz bunu?
Keşke kafasına da Şöyle iki çubuk.
Aa, aa. Niye anlamadınız? Konsepti mi anlamadınız?
Adı da Makusan. Hint yemeğe giderken de üçüncü gözle mi gidiyorsun?
Mutlaka bir nazar boncuk.
Gizemciğim battaniyeni de çektin artık uyursun. İyi uykular.
Çok hastayım, üşüyorum gerçekten.
Hastası. Ha, demin ilk biz yorum yapana kadar sana filinta gibiydin. Ne oldu?
Yo.
Ne oldu? Yemeyin beni be. Hemen kötü yorumda ağlarlar, kötü yorumda hastadırlar.
Ya Hakan Bey bana neler dediniz, bir bile verdiniz, Aşk olsun.
Ay senin de o eteğini Allah kahretsin ya.
Ya. Kilomu saklıyorum.
Sanıyorsun.
Korse al, korse.
Saklanmıyor mu?
Bizi de sevmiyorlar kötü yorum yapınca bence.
Var mı yorum yapan?
İyi yorum yapınca seviyorlar.
Arkadaşlar biz burada onları sevmeyecek, sevecek değiliz yani. Biz burada doğru söylemek için buradayız.
Yok yok, hiç öyle.
Önce Elif sonra Sema ve buraya alalım.
Ee, şey ayakkabısı, çantası bence tam senlik, ben de çok beğendim, söyledim zaten ama bu hafta daha iyi geleceğini düşünüyorum. Bugün bence sen değilsin, senden çok fazla şeyler bekliyorum ben kendi açımdan, arkadaşım olarak. Bugün sadece kıyafetini hiç beğenmedim. Çok basic geldin, o kadar.
Bunları not aldı. Evet Sema.
Ginza için ben seni birazcık basit buldum. Ginza'ya gidiyorsan eğer. Saçlarını keşke Ginza'ya biraz daha hani spor da olsa birazcık daha ağır, daha şık.
Ginza'ya nasıl gidiyorlar acaba?
Özellikle bir de hani rezervasyon e, için aradığında lütfen spor gelmeyin diye özellikle söylüyorlar.
Ama spor mu şu anda?
Sen gidemezsin yani.
Bu arada e, ben sana daha böyle yüksek topuklar, platformlar yakıştırıyorum. E, bir de saçını...
Yüksek topuklu giyiyorum. Hayır, yakışmıyor diyorsun.
Aşkım bir yorumumu yapayım. Her şeyi ona ona tamam bir yorum yapayım ya.
Çünkü yorum yapmak için yorum yapma sen de.
Ya bu yorumları kabul etmiyor, sinirlendiriyor beni.
Yorum yapmak için yapma sen de.
E, çarp ağzına.
<laughs>
Gerçekten yorum yapamıyoruz.
Yine bu ikisi birbirine girdi ya.
Hemen kızıyor ya. Böyle bir şey olamaz.
Ama doğru yorum yap bari.
Ben niye oturuyorum? Yorum yap yorum yapmak zorundayım ben sana.
Hayır, mesela diyorsun ki bıktım artık senin bu yüksek topuklu platform topuklularından, böyle giyiyorum diyorsun ki sana yüksek topuk yakıştırıyorum.
Kim diyor? Ben öyle bir şey demedim. Yüksek giy dedim. Hep aynı ayakkabıyı giyiyorsun, o yüzden diyorlar bunu sana. Bir şeyi yüz kere söylettirme. Ne söylesem altında hep bir şey arıyorsun, kızıyorsun. Bir dinlemeyi öğren önce sen.
Çünkü yorum yapmak için yorum yapıyorsun.
Bu kadar yapmıyorum.
Doğru yorum yap sen de.
Bir daha ben yorum yapmayayım ya. Üf.
Yapma bence de o zaman.
E, ben yap demedim. Sen elini kaldırdın. Sen yorum yapmak istedin.
Ama yorum yapmamız gerekiyor ya hani. Kabul etmiyor.
Yani ona gelene kadar beş yarışmacı daha vardı. Onlara yapsaydın.
Ama onda gördüm
Aa.
Bana neler dedi?
yani. Ginza da benim gittiğim bir yer yani sürekli. Böyle yakıştırmadım.
Ay tamam hissesi mi senin ya?
Daha iyi gidebilir.
O da öyle gitti. Tanıdıkları var aldılar. Benle gel hayatım, her şekilde alırlar seni. Gel böyle. Beni almazlarmış. <laughs>
Bu arada lens takmamış, inanılmaz güzel duruyor.
Bir sus, benim sıram artık. Lens takmamışsın, inanılmaz güzel. <laughs> Gerçekten o kadar güzel görünüyorsun ki bir daha o plastik çirkin gözleri takma. Senin kendi gözün çok güzel.
Daha daha old fashion bir şey yok renkli lensten.
Ve çok yapay ya.
Pardon, büyük yanlış konuştum. Daha old fashion olan şey lensten sonra bu üstündeki korkunç kıyafet. Korkunç. Yazıklar olsun sana. Böyle küçük kadın olmuşsun. Özenti küçük kadın. Korkunçsun. Ivana.
Bunu kadınlar giymiyor ki.
Ha?
Gençler daha çok giyiyor.
Yo, benim annem de giyiyor. Aynı bu takımı.
Ayşko.
Niye gülüyorsun?
Yani gençlerin giydiği bir şey bu, kadınların değil.
Başka neler giyiyor gençler? Kaça ayrılıyor kıyafetler?
Değişiyor.
Mesela?
Tarza göre değişiyor.
Mesela ama bana bilgilendir böyle çat diye bana bunu sadece gençlerin giydiğini söyledin.
Gençlerin giydiği.
Ben de daha derinlemesine bu konuya girmeni istiyorum.
Ama bu kom... Hayır, bu kombin üzerinden yorum yaptım. Bunu sadece gençler giyiyor.
Okey. Senin bir yaş sınırın var mı?
Yo.
Altyazı geçtireceğim çünkü kaçırmasın insanlar. Sen sınırlarını belirle ki aman onun üstünde kimse giymesin.
Hayır. Yok.
Ama bu ucu açık bir şey olamaz ki, bir sınır koyman lazım. Sana göre ne, kaç yaşına kadar genç bunu giyebiliyor bir kadın?
Sadece bu kıyafetlerimi yirmi iki, yirmi iki yaşında, e, yirmi iki yaşında kızlar sadece giyiyor bu üstü, bu takımı.
Evet. yirmi iki yaşın üstü giyemez mi?
Ya ben görmedim.
Giyemez mi?
Giyebilir ama ben görmedim.
Ama hayır, sen şimdi demin bilir kişi olarak noktayı koydun ya, sınırı belirle, altyazı istiyorum. Ayhan'ım buyurdu ki, seni zevksiz kro.
<laughs> Kur, kral mı dedin?
Bak sana kaç puan vereceğim.
Ay. Ayşko hoş geldin.
Merhaba İvana Hanım.
Başlayalım. Ee, ben çok fazla yaş e, kim giyebilir, kim gelir girmek istemiyorum. Ama kesinlikle e, çünkü olabilir her yaş yani şey tabii her yaşında ayrı güzeli var.
Neden? <laughs> Her yaşın ayrı bir güzelliği var be Ivana.
Vücut önemli. Sen en az kırk santim daha uzun olmalısın böyle bir şey giymek için. O korse kısım sana çok büyük. O zaman evet bu mesafe yani dekolte mesafe çok e, kısa duruyor. Yani senin vücudundan olmuyor bu tarz kıyafetler. Bir dahaki böyle bir hata yapma. Evet, dekoltenin bayağı içinde yapmamız gerekiyor.
Evet. İşte yaştan ziyade vücut e, proporsiyonu çok önemli.
Baksana şurasını açınca bir ferahladı.
Ferahlığı olmuş. Daha kendi vücudunda daha minyon gibi görünüyorsun. Sana üstünde böyle e, emanet gibi durmuyor şimdi. Çanta, ayakkabı. Çanta, ayakkabı. O çantanın güzelliği o kadar şey e, yok ettin ki şimdi bu kombinle. Parlak çanta, parlak kumaş, parlak ayakkabı, parlak parlak olmaz. Hayal kırıklığına uğradın beni. Sen iyi bir yarışmacısın. Böyle artık asla gelme.
Tamam.
Aslan'cığım.
Hoş geldin Ay.
Merhaba Aslı Hanım.
Ee, hiç beğenmedim seni. Hiç beğenemiyorum. Yani ee, bence bugüne kadar giydiğin en kötü kombin bu. Ki ben bunu söylüyorum ve seni sürekli e, yüksek puanlarla e, çok iyi olduğunu söyleyen ben.
Oh, içimin yağları eridi.
Senin için şu anda iki tane tavsiyem var. Ee, ya bu kombini aldığın yere hemen geri ver. Hatta buradan rica edelim geri alsınlar.
Fanlarıma hediye edeceğim.
Ya fanlarına hediye et, o fanlarınla kafanı bozdun.
En çok güzel yorum yapanlara.
Ya öyle yap ya da ne bileyim, var mı senin dolap hesabın falan var mı?
O fanlara göre çalışıyor zaten.
Evet.
Senin fanlar yanmış bence.
Sat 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 onu orada.
Uzun boylu fan istiyoruz. Bu kombin için.
Yani kameraların görmediği demin birkaç detay gördüm bu çirkin takımında. Satenin en ucuzu. Yani çok kötü ya. İnanamıyorum böyle geldiğine. O kadar.
<laughs> Ay ağzına sağlık Aslıhancığım ya.
Puanlara geçiyoruz. üç puan.
İki.
Teşekkürler.
Öyle baka baka gidersin işte.
Konnichiwa.